Herkese merhaba arkadaşlar. Kasım ayında okuduğum on bir kitabı yorumluyorum. Yanlışı ben çok sevdim. İkinci kitabımız ise Dante Alighieri'den Rime. Okurken birazcık sıkıldım. Çok severek okuduğumu söylemeyeceğim. Üçüncü kitap Richard Sennett'ten Karakter Aşınması. Atıyor. Ben çok sevdim. Dördüncü kitap Women and Architectural History kitabıydı. İyi bir kitap olduğunu düşünüyorum. Beşinci kitaba İyileşmek Üzerine. Açıkçası ben İyileşmek Üzerine kitabının çevirisini beğenmedim. Siz de zorlanırsanız bence yani normal. <laughs> Çok normal hatta. Altıncı kitap ise Elektra. Kitabı okurken acayip zevk aldığımı söyleyemem. Çünkü ben Elektra'nın daha önce podcastlerini dinlemiştim. Bence onlar çok daha eğlenceli. Bunu okumak birazcık e, sıkıcı olabiliyor. Geçiyorum yedinci kitaba. Yine Elektra hikayesiyle bağımlı Orestes kitabını okudum. Üslup, anlatım, metin olarak Orestes bence çok daha iyi. Ee, okumak istiyorsanız kesinlikle bu iki kitabı ard arda okumanız gerek. Gelelim benim için bu ayın, hatta iki bin yirmi beşin en önemli e, üçlemesine. E, Kopenhag üçlemesi, çocukluk, e, gençlik ve bağımlılık beni çok etkiledi. Gönülden tavsiyemdir. Bu ayın son kitabı, on birinci kitabı ise Ulus Baker'den Sanat ve Arzu kitabı. Gerçekten çok <laughs> zorlanabilirsiniz. Bir sonraki ayda okuduklarımı konuşmak üzere. Bay bay.